Merhaba arkadaşlar. Ön muhasebe programımız Altınüç Yazılım'ın Ansis Entegre NET programının tanıtımına devam ediyoruz. Logomuzu iki kere tıkladıktan sonra kullanıcı adı ve şifremizi giriyoruz. Firma üzerine Enter dedikten sonra programımız açılıyor. Bugün size stoktan barkodlu satışı anlatacağım. Tuşlarımızı tanıyalım. Satış, geri alış ve mal aldığımızda alış. Satışımızın şekli peşin mi, kredi kartı mı, parçalı işlem mi, veresiye mi? Burada satış yaparken bir müşteri geldi ve satış işlemimize başladı. Barkodu okuyucumuzdan okuttuk. Bu sırada diğer bir müşteri geldi. Burada sağ bölümde hazır ürünlerimiz var. Buradan hazır tuşlarımızla yazıp barkod okutmaya bile gerek kalmadan işlemlerimizi yapabiliyoruz. Burada stok gruplarımız görünüyor. Peynir, tavuk, et. İstersek stok grubu işlemlerine girip buradan örneğin yoğurt grubu açalım. F dokuz kaydet dediğimizde kaydedilsin mi? Evet diyoruz. Sonra çıkıyoruz. Burada yoğurt grubumuz. Kısa yollara stok ekle sağ tuş. Buradan stok kartı eğer açık bile değilse stok kartı olmayan herhangi bir ürün de ekleyebiliriz. İki kere tıkladığımızda bu, bu sağ tarafa acar süzme yoğurdu ilave edelim. Acar yoğurt beş yüz gram. Acar yoğurt bin dört yüz gram. İki kere tıkladıktan sonra kapat dediğimizde yoğurt grubuna bunları ilave ettik. Et grubunda veya tavuk grubunda ilave etmek istersek buradan sağ tuş kısa yollara stok ekle deyip istediğimiz gibi buradan Üç harfle ürünlerimizi rahatça bulabiliyoruz. Adana kebap iki kere tıkla. Kapattıktan sonra sağ taraftaki kısa yolumuzu stok grubumuzun içine atar. Stok gruplarıyla çalışmak çok kolay. Örneğin programımızda buradaki satırı silmek istedik. Delete satır sil var. Buradan yanlış girildi veya müşteri almaktan vazgeçildiği için veya diğer sebeplerden dolayı silmek istediğimizi belirttik. Burada da satırımız işaretliyken Home düzenle tuşumuz var. Home düzenleye bastığımızda diyelim ürünün fiyatı zam gelmiş, değiştirmemişiz. Onu gördük. Direkt dokuz lira dedik. Onay. Satış fiyatını buradan da direkt değiştirebiliyoruz. Bu işlemden vazgeçtik. Örneğin direkt bastığımızda bunların hepsi silinir. Veya satış yapacaksak buradan veresiye olduğunu düşünelim. F dokuz kaydet dediğimizde veresiyeyi kime verdiğimizi, örneğin Osman Can'a vermişiz. Direkt kaydeder ve işlemi kapatır. Örneğin müşteri bize bir ürün getirdi. Biz de bunu okuttuk. Baktık ki burada, burada girilen ürün stok kaydına rastlanmadı. Ürün girilmemiş. Bir daha okuttuğumuzda direkt olarak bize stok kart işlemlerini açar. Bir okutuyoruz. Ürün yok olduğunu bize bildiriyor. Bir daha okuttuğumuzda direkt olarak stok kartını açıyor. Direkt olarak buraya ürünün adını Sultan sıfır virgül beş litre Su olarak kaydedebiliriz. Burada stok kodu barkoduyla aynı kalsın işaretleyebiliriz. Alış fiyatımız diyelim ki sıfır beş kuruş. Satış fiyatımız da bir T L olarak bunu kaydedelim. F dokuz. Kapatalım. Şimdi bir daha okutalım. Direkt olarak barkodu olmayan bir ürünü okutmuş olduk. Örneğin bunu parçalı işlemle yapalım. Alışverişe müşteri devam etti. Süzme yoğurt aldı. Bir tane de beş yüz gramlık yoğurt aldı. Bir tane de peynir aldı. Baktık ki burada peynirimiz otuz beş lira ama zam gelmiş. Hemen bunu düzenle dedik. otuz sekiz lira olmuş. Yani evet dedik. Şimdi müşterimizin altmış dört lira bakiyesi oldu. Parçalı işlemde kaydet dediğimizde müşteri diyelim ki altmış dört liranın on lirasını verdi. Postanda da bakiye otuz lirası çıktı. Kalan yirmi dört lirayı da borç olarak kaydet dedi. Cari seçimini yapar mısınız dedi. Evet dedi. Osman Caner dedik ona da. Kaydet dediğimizde parçalı olarak bunu kaydetmiş olduk. Raporlarımız var burada. Raporlarımıza bastığımızda satış raporumuz, örneğin tarih bazında stok hareketleri, tarih bazında toplam kaç liralık satış yapılmış. Yani burada F üç tarih bazında, F beş stok bazında, F altı saat ve fiş bazında, F yedi K D V bazında, F sekiz saat bazında olarak gruplarımızı ayırabiliyor. Burada aramalarda bütün mağazalar, ana mağaza, şubeler, bunların hepsini ayrı ayrı arayabilirsiniz. Hangi, nerede, ne kadar satış yapılmış. Burada sadece satışlar, sadece alışları görebilirsiniz veya ikisini beraber görebilirsiniz. Tarih aralığı verebilirsiniz birinden itibaren. Bir gün geri, bir gün ileri, olmayan günler için aşağıda uyarımız çıkıyor. Programımız bizi uyarıyor. O tarihlerde satışımız yok diye. Günün tarihine buradan gelebiliyoruz. Bir geri tarih, bir geri tarih, bir ileri tarih. Buradan rahatça hiç tarih girmeden Günlük, aylık tarih aralığında isterseniz günümüzün ayına gelelim. Bir önceki aya, bir önceki aya ve bir sonraki aylara görebiliriz. Kasa ve stok raporlarımız var. Buradan tarih verdiğimizde ekrana gelir. Kasa hareketi, stok hareketi, satışlar ve kredi satışlar. Mesela en son yaptığımız satış burada direkt çıktı. Şimdi burada aynı anda bir müşterimiz var. Başka müşteri geldi. Hemen ona da direkt satış yapabiliriz. Peşinse hemen kaydet. Peşin satışımızı, paramızı alırız, göndeririz. Bu arada üçüncü müşteri geldi. Fark etmez. Müşteriler sırada da olsa burada işlemlerimizi hiç durmadan birinci müşteri, ikinci müşteri ve üçüncü müşteri olarak devam edebiliriz. Burada diyelim ki fiyat gör seçeneğimiz var. Buradan bakıyoruz. Müşteri ürünü getirdi ve bunun fiyatını soruyor. Basıyoruz barkod okuyucumuzun tuşuna. İşte sırma su iki T L'ymiş. Almayacaksa da kapatıyoruz. Buradan da direkt olarak müşterimize cari hareketlerine gidiyoruz. Burada Osman Can'a Enter girdiğimizde
Cari hareket girişi yapabilirsiniz.
diyelim bir kasa domates. Kasası işte ne bileyim yüz T L. Enter dediğimizde ekleyebiliyoruz. Para verdi nakit olarak yüz lira kaydedebiliyoruz. Buradan direkt muhasebe programımıza geçiyor ve istediğimiz gibi muhasebe işlemlerimize de devam ediyoruz. Diyelim ki yeni bir müşteri. Buradan direkt artı kart ekle deyip müşterinin bilgilerini, adını, soyadını, ünvanını, adresini, T C vergi numarasını girip kaydedip çıkabiliriz ve buradan muhasebe işlemimize devam edebiliriz. Veya Osmancan'ın kart bilgilerinde bir değişiklik olmuş.
Adresi değişmiş vesaire, bunları düzenle dediğimizde düzenleyip kaydedebiliriz. Ve bunu buradan kapatabiliriz. Programımızın kullanımı çok kolay. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.